Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Kıbrıs tatlısı yapacağım. Hadi gelin yapımına başlayalım. Şerbetine geçtik. Bir buçuk su bardağı şekerimizi döktük. İki su bardağı suyumuzu döküyoruz. Ve kaynamaya alıyoruz. Kek hamurumuza geçiyoruz. üç yumurtamızı çırpıyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımızı döküyoruz. Bir su bardağı Hindistan cevizimizi döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Bir su bardağı galeta unumuzu döküyoruz. Yarım su bardağı ceviz içimizi döküyoruz. Karıştırıyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz bitti. Tepsiye döküyoruz. Güzelce yerleştiriyoruz tepsimize. Yay güzelce yaydık. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişecek. otuz otuz beş dakika kontrollü bir şekilde. Şurubu oldu. Bir paket vanilya döküyoruz. Şimdi kremasına geçiyoruz. bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. Yarım su bardağı şekerimizi döküyoruz. bir su bardağı su nişasta. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Kremamız oldu. Bir paket krem şantimizi döküyoruz. Topaklan, topaklanmadan güzelce karıştırıyoruz. Sıcak kekimizin üstüne soğuk şerbetimizi döküyoruz. Kekimizi soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan kekimizin üstüne muhteşem kremamızı döküyoruz. Kremamızı güzelce yayıyoruz. Bolca Hindistan cevizi serpiyoruz.
Süslemesine geçiyoruz. Antep fıstığıyla süsledik. üç saat dolapta bekletiyoruz. Hadi dolaba. Ondan sonra servis. Kıbrıs tatlımız hazır. Şimdi en sevdiğim sıra tadına bakmak. Harika olmuş. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.